Burası Venue Agora. Agora ören yerinin turist girişine altmış metre mesafedeyiz. Hali hazırda burası Antik İpek Yolu'nun en batı ucundaki güzergahı. Buradaki kozmopolit ve demografik çeşitliliğe istinaden, ithafen toplamda İzmir'de yaşayan on göçmen sanatçının eserlerinin sergilendiği mekanımızdasınız. Sergide yer alan sanatçılardan birisi Kuveyt'ten, birisi Damaskus'tan, birisi Halep'ten, birisi Tehran'dan, birisi Azerbaycan ve İran arasından ve İzmir'de yerleşik yaşıyorlar. İzmir'de hayatlarını sürdürüyorlar. İzmir'de yaratıcı endüstrinin parçası olmaya çalışan sanatçılar bu arkadaşlar. İzmir kent yaşamına dair, İzmir kent tarihine dair ya da İzmir'de yaratıcı endüstrinin parçası olmaya çalışan sanatçıların bir şekilde kentle ilişkileri üzerinden ilham alarak ürettikleri eserlerle karşılaşıyor olacaksınız. Bu tarz e, sanatsal faaliyetler, bu tarz sergiler ve etkinlikler düzenleyen e, yegane bir mekan kazandırmak niyetiyle aslında Venue Agora'yı kurduk. sekiz Mart'a kadar sergimiz HerİkisiDe Both sergisine davetlisiniz. Çok az kaldı, bekliyoruz.